Hangi dil, yapı ve köken bakımından Türkçe'ye yakın kabul edilen dillerden biridir? A. Moğolca, B. Hintçe, C. Rusça.
Türkçe Sami dil ailesindendi diye düşünüyorum. Sami dil ailesinden bir dil olduğunu biliyorum. Ve Fince ve Japonca'nın çok yakın olduğunu biliyordum. Ama Rusça ve Hintçe uzak duruyor. Moğolca yakın duruyor. Ama ben Tufan Hoca'nın bir görüşünü almak istiyorum bu soruda.
Dönelim hocamıza.
Önce küçük bir düzeltme yapalım. Türkçe Sami diller grubunda değil, Ural Altay diye tasnif edilen diller grubu içerisinde yer alıyor. Ben Fatih Bey için B şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Ural Altay, düzelttiğiniz için çok teşekkür ediyorum hocam. Ural Altay, Moğolca daha yakın gibi duruyor. Ben Moğolca demek istiyorum.
A şıkkı onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.